Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Beni şu anda hangi zamanda dinliyorsunuz bilmiyorum ama sabah dinliyorsanız günaydın, öğlen dinliyorsanız merhaba, akşam dinliyorsanız iyi akşamlar demek suretiyle başlıyorum videoma. Bugünkü videomun başlık ismi Babadan Oğula. Bu konuyla bir video yaptım, hazırladım. Birlikte seyrederiz şimdi. Kısaca ben size anlatayım. Biraz geç oldu videomun hazırlanmasını, anca şey yaptım da son istediğim videolar, bilgiler geç geldi. Biliyorsunuz ben birinci ayda ayın 13'ünde bir Türkiye'ye gittim. Hem tatil hem tadilat amaçlı. Evdeki babamdan, rahmetli babamdan bir daire kaldı. O daireyi tadilata sokmak istiyordum. <clears throat> Konuşurken tesadüfen bir arkadaşımız, bir dostumuz, bir kardeşimiz bu işleri yapıyormuş. Onun da rahmetli babası benim o daireyi 47 yıl önce kapılarını yapmış, dolabı yapmış. Tesadüfen oğlu da işte Yavuz kardeşimiz baba mesleğini devam ettiriyor. Tabii Yavuz biraz daha teknik yönlerini, okulunu, diplomasını falan almış. Bu işi yapıyor. O da babadan oğula aynı mesleği sürdürüyor. Ben de babadan oğula o daireyi onarıyorum arkadaşlar. O konuda video bilgi vermek istedim. Hatta Yavuz kardeşimiz Facebook'ta, benim ismim Facebook'ta da Sahin Sizin Sigortacınız, YouTube'da da aynı. Orada yayınlamıştı 47 yıl önce rahmetli babamın yapmış olduğu kapıları, dolapları şimdi ben yeniliyorum Hüseyin abiye diye. Allah razı olsun Yavuz kardeşimizden. Gerçekten organizasyonu, çalışması, bilgisiyle beraber çok güzel yardımcı oldu, destekçi oldu. Aynı zamanda tabii ki diğer arkadaşım Recep var Bursa'da, o da yardımcı oldu. Süleyman abi var. Şimdi Yavuz kardeşimle ben bunu söyledikten sonra hemen abi dedi, tamam dedi. Salı, çarşamba günü görüştüm, perşembe günü geldi, başladı, kırdı, dökmeye. Recep'in sayesinde hemen Ceyrancı Çağlar var kardeşimiz. Ceyran işleriyle ilgileniyor. Ceyranları değiştireyim dedim. Baktım pürüz eksik, sigortası eksik. Abi dedi bütün kabloları değiştirelim. Tamam değiştir kardeşim. Pürüz işlemleri, ana kutuyu, merkezi sigortasını, her şeyini Çağlar kardeşim yaptı. Aynı zamanda da Yavuz kardeşim bütün tanıdığı arkadaşları, elemanları, ustaları seferber etti. Bana yardımcı oldular. Burada Salih abiye, fayansçı Salih abiye çok teşekkür ederim. Mutfağın fayanslarını yaptı.
Aynı zamanda tabii Çağlar kardeşime de tekrar teşekkür ederim. Ceyran işlemini yaptı. Onlar çıktıktan sonra Ayhan abi geldi, badanacı. Evi komple badanasını boyasını yaptı. Necati abi var, parkeci. O da geldi, parkeleri döşedi. En sonunda Yavuz kardeşim kapıları geldi taktı. Gereken ufak tefek eksikler var daha olacak da onları tamamladı ve bugün Yavuz kardeşim bana son videoyu yaptı. Onu da şimdi video arkasına ekleyip birlikte izleyelim. Ev şu anda daire bitmiş. Yaza da gidip bize de mobilyaları alıp evin içerisine düzmek kalıyor. İyi seyirler diliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Bak şu metreyi biraz versen bana. Öyle mi koymuş ya? Önceden takoz koyuyorduk şeyler için, gece lambaları için. Şimdi o takoz olayı gitti. Şimdi orası da tamam. Bir gelelim. Onu da kaldırdım onu. Şimdi gelelim buraya. Burada kim var? Zamanın malzemeleri ha.
Ver. Ben bunu tahta piyeci hepsini kıracak. Hüseyin'cim bunları tahta piyeci. Veyahut da boş şeyde bir şey al bunları da. Bu odada tamam değil mi Çağlar?
He?
Burada tamam.
Oralar tamam. Bir banyo kısmıyla burası kaldı.
Hadi bakalım. Hadi.
He?
Hadi bakalım.
Baba sen biraz alçı yapsana. Biraz alçı yap.
İyi günler arkadaşlar. Bugün şu an bulunduğumuz ev Almanya'da ikametgah eden Hüseyin Sahin abimizin evi. Hüseyin abim geçen ay geldiğinde evi tadilata sokacağını söyledi. Oturduk, konuştuk, neler yapabiliriz, isteklerini anlattı. İlk etapta kapılar, elektrik tesisatı,
Mutfak dolapları.
boya, badana, parke istedi. Biz de hemen ertesi günü geldik. Rahmetli babamın 47 yıl evvel yaptığı şu odada bulunan yüklüğümüzü buradan söktük. Ondan sonra Çağlar arkadaşımız ilave prizler, lambalar, fişler vesaire bunları tamamladı. Yapılması gereken her şeyi Çağlar arkadaşımız elektrikle ilgili gereken panoya kadar, sigorta panosuna kadar değiştirdi. Fişler, anahtarlar değişti. Burada laminant yapılmadan küçük bir basamak yaptık. Hem buradaki boruları sakladık hem de daha görünüm olarak güzel olmasını sağladık.
Sonra Salih arkadaşımız yer fayansları, orta fayansları yaptı. Salih arkadaşımız çıktıktan sonra boyacı Ayhan abimiz girdi. Güzelcene tam beyaz, süt beyaz boyasını yaptı. Daha sonra parkeci Necati abimiz geldi. Gayet güzel bir şekilde parkeleri döşedi. Daha sonra ben girdim. Komple kapıları zaten bitirmiştim, hazırlamıştım. Onlar çıktıktan, pis işler, moloz işleri bittikten sonra kapılarımızı taktık. Temizledik dairemizi. Çıktık. Hüseyin abim Almanya'da ikametgah ediyor dedim. Kendisi orada başarılı bir iş adamı. Sigorta konusunda faaliyet gösteriyor. Sizin için hayatınızda önemli olan ne varsa kendisiyle irtibata geçip güvence altına alabilirsiniz. Şu anki projelerimiz bu kadar. İleriki tarihlerde banyo dolapları, mutfak dolapları, çamaşır makinesinin komple giydirmesi, üstüne havlu dolapları gibi projelerimiz var. Bunları da yaptıktan sonra size yine bir tane detaylı bir video atarız. Kendisi Almanya'ya döndü. Bize güvenip anahtarlarını bıraktı. Biz burada gereken her şeyi, yapılması gerekenleri yaptık. Daireyi kitleyip çıkıyoruz. Kendisine buradan çok teşekkür ediyoruz. İlgi alakası, cana yakınlığından dolayı. Biz elimizden gelen her şeyi Hüseyin abimize yapmaya çalıştık. Burada da görsel olarak paylaşıyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.